İki telefonun arayüzlerine baktığımızda Desire HD'de bulunan Sense, Galaxy S2'nin arayüzünden biraz daha kullanışlı gözüküyor. Bunun da başlıca sebebi şurada gördüğünüz kaydırma çubuğu Galaxy S2'de düğmelerin arasına yerleştirilmiş. Bu da telefonun ulaşılmak istenen 3. sıradaki düğmelerini oldukça zor ulaşılır kılıyor. Ayrıca uygulamalar kısmına girdiğimizde Desire HD'de kaydırma çubuğu yan taraftayken Galaxy S2'nin kaydırma çubuğu yine aynı şekilde alt tarafta çıkıyor. Ve bu yüzden parmağınız 3. sıradaki uygulamaya uzanırken biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Ayrıca HTC'nin widgetlarına baktığımızda standart Android widgetları dışında HTC ile gelen 78 tane widget bulabiliyorsunuz. Bu Galaxy S2'de oldukça kısıtlı sayıda ve Desire HD'de gördüğünüz kadar rahat görmeniz pek mümkün değil. Ayrıca Desire HD'nin uygulamalar kısmı indirilenler, indirme tarih sırasına göre çok kullanılanlar ve tüm uygulamalar olmak üzere 3 bölüme ayrılmış ki bu aradığınızı bulmak açısından oldukça rahat. Galaxy S ise aynı aradaki kaydırma çubuğuyla uygulamaları soldan sağa kaydırmanıza müsaade ediyor. Bunun dışında telefonunuzu bilgisayara bağlarken Desire HD 3-4 seçenek arasından size rahatlıkla erişim sağlarken Galaxy S2 için ayarlar kısmına girip bağlantınızı seçmeniz gerekiyor. USB olarak tanıtmak için oldukça karışık olan bu menüden USB hata ayıklamayı seçmeniz gerekiyor. Bunun dışında Desire HD'nin ana ekranı ortadayken sağ ve sola kaydırmanız mümkün. Galaxy S2'ninki en soldaki oluyor. Tabi bu Galaxy S2'de en sağdaki 7. sekmeye ulaşmak için 6 kere parmak hareketinize mal oluyor. Ne kadar önemlidir tartışılır ama sonuçta Desire HD'deki daha kullanışlı bir menü seçeneği. Bu arada Galaxy S2 ile gelen ücretsiz iGo uygulaması GPS için ekstra 100 dolar ücret ödemenizi engellediği için oldukça kullanışlı. Bunun dışında arayüzlerde çok büyük farklar gördüğümüzü söylemek mümkün değil. Geri kalan tüm uygulamalar standart Android uygulamaları. Tabi tekrar ediyorum, HTC widget konusunda oldukça ileride.